Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Uzun süre aç kalmış bir insanda besinlerin kullanımı ile ilgili bir soru var. Normalde arkadaşlar soruda genelde ne soruluyor? İşte karbonhidrat, yağ, protein değil mi? Sıralama soruluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar vücudumuz önce karbonhidratı kullanıyor. Daha sonra yağı kullanıyor. Sonra proteini kullanıyor. Şimdi bu soruda arkadaşlar biraz daha farklı bir şey soruyor. Diyor ki eşeysel kas, sinirsel proteinlerinin diyor kullanım sırası ne olmalıdır? Yani uzun süre aç kaldın, işte karbonhidratı, yağ kullandın diyelim, proteinlere sıra geldi ya. Bunları diyor hangi sıraya göre kullanmalıyız diyor ki daha uzun süre yaşayabilelim. Şimdi arkadaşlar vücudumuz tabii ki ne yapıyor? Daha uzun süre hayatta kalacak şekilde bir adaptasyon gösteriyor bu durumda. Yani diyelim ki uzun süre aç kalmış bir insan eşeysel proteinleri mi önce yakar, işte kas proteinlerini mi yoksa sinirsel proteini mi önce yakar? Şimdi arkadaşlar tabii ki uzun süre aç kalmış bir durumda e, vücut e, üremeyi arkadaşlar ikinci plana atacaktır. Dolayısıyla öncelikle eşeysel proteinlerden vazgeçecektir. Daha sonra e, kas mı sinir mi? Arkadaşlar sinir sistemi tabii ki düzenleyici sistem olduğu için vücudu yönetiyor. Eğer sinir e, sistemine zarar gelirse tabii ki bu daha ölümcül olabilir. Vücut ne düşünüyor orada? Diyor ki hareket etmeyeyim diyor. Yani kasları yakayım diyor ama e, daha uzun süre yaşayabileyim değil mi? Yani sinir sistemine zarar gelmesin. İkinci sırada kas proteinleri yakılıyor. Daha sonra arkadaşlar üçüncü sırada zaten sinirsel proteinler sıra gelmiş oluyor. Ama tabii ki vücudumuz arkadaşlar ölüm anında bile sinir sistemine mümkün olduğu kadar dokunmadan arkadaşlar o şekilde süreci tamamlamaya çalışıyor. Cevabımız ne oldu? bir, iki, üç Ceyhan olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.